Merhaba arkadaşlar. Bugün lojistik mühendisi Atadoruk Candan ile beraberiz. Merhaba Ata Bey. İsterseniz önce biraz sizi tanıyalım, sonra sorularımıza geçebiliriz.
Merhabalar Yaren. Ben Atadoruk Candan. Adler Pelzer Grup bünyesinde lojistik mühendisi olarak çalışmaktayım. 23 yaşındayım. Yaklaşık bir yıldır mezunum. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Genel olarak İzmit'te yaşıyorum. Yani benim şu an olarak anlatacaklarım bu kadar. Evet, sizin sorularınıza geçelim isterseniz.
Tamam, sorulara geçebiliriz. Endüstri mühendisi olarak birçok departmanda çalışabiliyoruz. Neden lojistik departmanını seçtiniz? Biz neden lojistik seçmeli ya da seçmemeliyiz?
Şimdi şöyle, endüstri mühendisleri olarak biz aslında daha çok analitik düşünmeye dayalı dersler görüyoruz. Yani yöneylemdir, işte proses planning'dir vesaire. Yani bunlar hep bir düşünme ya da farklı bir bakış açısıyla bakmak için genel olarak bunu görüyoruz. Lojistik mühendisliği aslında dışarıdan şöyle algılanıyor. İşte tırcı arıyor seni, abi mal geldi mi? Aslında öyle bir şey yok yani. Hani dışarıdan belki böyle bir algı olabilir bilmeyen insanlar için. Aslında tamamen şöyle. Bir süreç düşünün. Bir circle'da süreç düşünün, tamam mı? Lojistik bunun en başında var ve en sonunda var. Ama aralarda böyle ufak ufak her yeri takip etmek zorunda aslında. Çünkü zaten müşterinin ilk siparişleri düştüğü yer sizsiniz. Çıkarken de sizin kontrolünüzden çıkıyor. Aslında bu tamamen bir endüstri mühendisliği iş aslında. Üretim var, kalite var. İçinde bilmeniz gereken yerlerden bahsediyorum. İşte Ar-Ge var aslında çok az girse bile. Hani bunların hepsini bir arada bilmeniz lazım ki sizin lojistik mühendisi olarak, yani aslında endüstri mühendisi olarak daha doğrusu hepsinde böyle bir yorum katabilmeniz lazım. Yani işte bu nasıl oluyor? Böyle oluyor. Nasıl bizim derslerimizde mesela atıyorum bulmaca çözer gibi dersler var mesela yöneylemde böyle işte duality testler falan benim hatırladığım kadarıyla şu an.
Evet.
Hani hepsinde bir analitik düşünmeye dayalı hareketler olduğu için hep bir analiz. Mesela diğer mühendisliklere göre bence bizim artımız tamamen bu. Hani çünkü herkes çok teknik şey öğrenebilir ama herkes analitik düşünemez. Herkes farklı şekilde yorumlayamaz bazı şeyleri. Ben bu yönde endüstri mühendisi olarak yani lojistik mühendisliğinin daha çok endüstri mühendisliğinin daha çok değil de aslında endüstri mühendisliğinin kolay bir şekilde yapabileceği bir bölüm aslında lojistik mühendisliği. Tabii ki diğer departmanda çalışabilirler. Ama benim kanaatimce mesela proje departmanı ve lojistik ya da malzeme planlama ve lojistik departmanlarında çok rahat bir şekilde çalışabilirler. Lojistik ya da endüstri mühendisleri daha doğrusu.
Evet.
Tamam. O zaman diğer sorumuza geçelim. Lojistikte endüstri mühendislerini öne çıkaran farklar nelerdir?
Dediğim gibi ilk soruda anlattığım gibi kesinlikle analitik düşünme.
Hı hı.
Yani %100. Çünkü görüyorsunuz tam şirkette böyle hani mesela herkes teknik bilgiye hakim. Ben de bir sene orada kalsam ben de çok fazla teknik bilgiye hakim olacağım. Ama herkesin baktığı yerden daha farklı hareket ediyorsunuz siz. Yani mesela bir olay oluyor, bir siparişte bir problem yaşanıyor. Kimse göremezken siz bir yorum yapıp bunu böyle böyle yapabiliriz aslında deyip aslında çok basit bir şey size göre ama insanlar bunu düşünememiş olabiliyor yani o. Hani bence kesinlikle ve kesinlikle analitik düşünme endüstri mühendisliğini net ayıran faktörlerden yani.
Diğer soruya geçiyorum. Bu departmanda çalışırken sahip olmamız gereken özellikler ve önceden edinmemiz gereken birikimler nelerdir?
Şimdi bence ilk olarak eğitim bilgisi olarak arkadaşlar kesinlikle Excel ya da işte Excel mantığını aslında kavramanız lazım. %100 çünkü SAP de genel olarak büyük firmalar SAP kullanıyor. Bizim işte firma mesela SAP kullanıyor. Hani SAP her yerde bulamazsınız ama kesinlikle bir Excel bilginiz olması lazım. Her türlü yani bu kesin. Çünkü çok fazla kullanıyorsunuz. Analiz yaparken işte BW diye bir SAP'nin mesela modülü var. Rapor çekiyorsunuz falan. Analiz ediyorsunuz komple böyle işte grafik kırılımları vesaire. Hani tamamen Excel üstüne yapıyorum ben bunları. Hani Excel çok önemli bu konuda. Başka ne bilmeniz lazım? Mesela dil olarak bence kesinlikle İngilizce halledilmiş olması lazım. Yani Advanced kesinlikle kimse yapamaz zaten. Ya da yapan vardır belki ama hani Advanced değil ama en azından bir Upper Intermediate'e kadar gidilmesi lazım. Çünkü zaten mülakatlarda vesaire ya da iletişim kurduğunuz insanlar da yabancı olduğu için hani güzel yerler şey olarak hani global bir şirketse eğer, hani kesinlikle illa bir ucu dokunuyor yani. Bazen sistemler, programlar mesela İngilizce oluyor. Hani ben mesela İngilizcemi iyi düşünüyordum. Bir girdim bir sürü bilmediğim bir şey varmış mesela teknik olarak. Onları öğreniyorum hatta yavaş yavaş. Böyle İngilizce kesinlikle bence büyük bir artı. Başka ne olabilir? Dediğim gibi mesela ya aslında okulda gördüğümüz dersler, ya bu okulu yermek gibi olacak ama çok da yermek yani şey olarak okulda gördüğünüz derslerin yüzde kaçını kullanıyorsun dersen bana ben %10'unu belki kullanıyorumdur yani. Belki %10'unu. Çünkü genel olarak oraya girdiğin zaman bir şeyleri kapmaya başlıyorsun. Ama işte geçmişte bildiğin programlar ya da yaptığın projeler falan onlar seni çok öne çıkartıyor. Soru şeydi değil mi? Neleri bilmemiz gerekiyor tarzında.
Evet. Hı hı. Ya eğitim açısından ya da donanım neler olmalı?
Aynen. Yani donanım dediğim gibi yine Microsoft Office programlarının hepsine bazen mesela sunumdan sonra raporlama yapıyorsunuz. İşte müdürünüzle vesaire. Mesela PowerPoint kesinlikle burada yardımcı oluyor. İşte mesela tez yazarken zaten Word kullanacağınız için hani ona zaten <laughs> hakim olmak zorunda kalıyorsunuz. Mecbur kalıyorsunuz yani.
Evet.
Başka ne olabilir?
Şu an aklıma bu geliyor. Ha, mesela şey var. Eğer data programları vesaire istiyorsanız, yani data analizi, işte daha çok böyle bir analiz yeteneğinizi konuşturmak istiyorsanız mesela Power BI diye bir program var. Power Query, Power BI. Bunlar yine bir Excel'e bağlı modüller. Tamamen data raporlama yapmanıza yarıyor aslında. Analiz edip raporlama yapmanıza yarıyor. Hani bunları aslında insanlar yeni yeni daha fazla çıkmaya başlamış. Ben de mesela yeni yeni öğreniyorum. Power BI'yi ben yeni başladım öğrenmeye böyle yavaş yavaş. Hani şey oluyor. Genel olarak aslında aranan bir şey olmaya başlıyor.
Anladım.
İşte mesela ya da MRP programlara yabancı olmamanız lazım aslında ama bunu mesela okulda göstermedikleri için mecburen şirkette öğreneceksiniz yani. Birazcık öyle.
Yani okuldaki bilgilerin üstüne birçok şey katıyoruz aslında deneyimle beraber.
Aynen, aynen. Kesinlikle.
Diğer soru. Peki lojistik departmanında bir günün nasıl geçiyor?
Benim lojistik departmanında bir günüm nasıl geçiyor? Şimdi şöyle mesela yine kontrole bazlı bizim iş. Şimdi sabah müşterilerin siparişleri önüme düşüyor benim. İşte sisteme entegre bir sistemle çalışıyoruz biz. Onlar siparişleri bizim sistemimize entegre olarak düşüyor. Ben tek tek onların datalarını çekerek Excel üstünden, yani SAP'den Excel'e çekiyorum. Haftalık bazda geçen dönemlerin Excel'ine de bak, Excel'e çektiğim raporlara da bakıyorum. Nerede artış var, nerede azalış var, kapasite yeterli mi? İşte mesela benim lojistik mühendisi olarak hedefim hatasız kasa döndürmek içeride mesela. Bu bir çalışma. Ben bunu girince işte böyle bir konuşmalar sonucunda başlattık. Hani şöyle, o kasa yetecek mi bize? İşte döngüde mesela data istedim ben. Bir sürü işte bir hafta sayım yaptık, 2 hafta sayım yaptık. Elimde bir data oldu. O datadan işte bu yetecek mi yetmeyecek mi? Genel döngü nasıl? Ya da yatırım gereken bir şey var mı? Ya da müşteri siparişlerinde bir artış var mı? Bunları analiz ediyorum ilk başta ben sabah. Ondan sonra tekrar üretim tarafına dönüyorum. Yine SAP üstünden raporlara bakıyorum. İşte mesela teyit raporu var. Operasyon teyit raporu diye bir rapor var. Onlarda hani bir duruş var mı benden kaynaklı ya da nelerde bir sıkıntı yaşamışlar falan. Onları kontrol ediyorum. Sonra toplantılar başlıyor zaten. Sonra iş akışı kesinlikle komple değişiyor. Ama kesinlikle iş şu. Benim işim tamamen şu an orada. Siparişleri kontrol edip kapasite planlaması yapıp işte planlamayla bunu paylaşıp ondan sonra planlamanın yüksek overstocklara çıktığı zamanlar oluyor mesela. Onlar da bak hani uyarıyorum. Haftaya mesela atam bakıyorum. Bir plan paylaşıyor bizle SAP üstünden. Ben bakıyorum işte bakıyorum burada overstock'a çıkmış mesela 1,5 gün. Atıyorum Toyota'da 1,5 günlük bir emniyet stoğu tutman lazım mesela. Tamam mı? Sevkiyatlar artı olarak. Hani bakıyorsun bunun üstüne çıkmış ama hani diyorsun ki 3-5 kasa karşılayabilir misin? İşte farklı senaryolar dönüyor. İşte makinenin bir şeyi oluyor. Ya da ne bileyim adam diyor ki makineyi ben 2 hafta kapatıyorum diyor. Bunu bu sefer başa dönüp planlaman lazım. İşte hangi kasa neye girer? Bunu nasıl çözerim? Falan böyle hep bir düşünme kapasitesinde dönüyorsun sürekli böyle. İnsanlar seninle muhatap oluyorlar. Mesela müşterilerin proje departmanları ya da Direkt Ford Otosan ya da Toyota seni arıyor. Çünkü niye? Sen onun müşterisisin, tek seni arayacaklar. Çünkü sen yolluyorsun o parçayı. Hani beni arayıp da şey de diyen oldu yani, bu parça niye böyle geldi deyip şey yap, mesela böyle şeyler de yaşıyorsun. Benim günüm genel olarak bu döngüde geçiyor. Bazen sevkiyatlar oluyor, bir problem oluyor ya da paketleme çalışmaları oluyor. Bunları yapıyorum. İşte gidip bakıyoruz ne ne olur ne biter falan. Mesela bazen elimizde şey olmuyor. Cat Data mesela, Cat Data'dan bakmışsın 50 tane sığıyor diyorsun. Normal reale bakıyorsun. 20 tane zor oluyor mesela. Hani öyle problemlerde müşteriyle sen iletişime geçiyorsun falan. Böyle şeyler yapıyorum ben genel günde. Yani çok değişkenlik gösteriyor tabii. Günden güne ama sabit işlerim olarak sipariş kontrolü toplantılar var. Belli işte belli bazı o stok kontrolleri vesaire. Tamamen kontrol ediyorum yani her şeyi aslında. Bir iş akışı işliyor mu diye sistemsel olarak. Bunları yapıyorum genel olarak ben.
Sorularımıza verdiğin değerli cevaplar için çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğin bir şeyler varsa endüstri mühendisliği adayı olan arkadaşlar için, bölümü seçmek isteyen arkadaşlar için onları da alırsak çok seviniriz.
Tabii. Ben yani kendi yöneticimden duyduğum bir şey söyleyeceğim aslında. Ona da bunu söyleyince biraz heyecanlandım dedim. Ben böyle böyle bir şey aldım falan. Dedi ki benim senin seçmemdeki amacım aslında şu. Staj yaptığın zamanlarda, benim eski stajyerim bu arada bu, şu an çalıştığım yer. 2 dönem önceki stajyerim. Yani işi sahiplenmen aslında olay. Yani mesela herkes staj yapıyor. Herkes bir yerlerde bir şeyler başarmaya çalışıyor ama önemli olan orada işi sahiplendiğini göstermek. Hani bu şey diye değil ama ben işi sahipleneyim, göstereyim, gireyim öyle bir şey değil. Adamlar o anlıyor zaten. Hani sen bir şeyleri merak edip de araştırmaya başlıyorsan, onun hakkında çalışıyorsan, ne bileyim fikir sunuyorsan ya da sana bir iş verdikleri zaman bu benim işim değil, ben bunu yapamam diye bir şey demiyorsan ya da ne bileyim işi sahipleniyorsan, yani tabiri caizse bu yani tamamen. Onu yapıyorsan adam zaten şey yapıyor, biliyor. Hani staj yapan arkadaşlar buna dikkat etmeleri lazım bence. Hani ben de bir senedir çalışan bir adam olarak söylüyorum. Yani kendi yöneticimden gelen bir şey bu. Hani ben de kendimi gözlemlemedim ya da bir stajyer olarak gözlemlemedim ama beni böyle gözlemlemişler. Mesela meraklı olmak bence kesinlikle iş yerlerinde çok önemli bir şey. Hani her halta burnunu sok diyorlar ya, harbiden bazen o yapman lazım yani, anladın mı? Çünkü neyin ne olduğunu bilmek istiyoruz. Aslında bizim nesil öyle bir nesil. Yani şey hani merak ediyoruz, anladın mı bir şeyleri? Mesela insanlar eskiden nasıl robota bağlamışlar abi. Bildiğin işte bu benim işim, tamam ben bunu yaparım. Başka? Başka neler dönüyor içeride? Hiçbirinden haberi yok mesela. Ama mesela bizim nesil böyle bir nesil değil. Hani biz hep araştıran taraf olduğumuz için bunu nasıl yapıyor, bunu nasıl yapıyor, bunu nasıl yapıyor vesaire gibi. Hani sürekli bir bilgi akışı sağlanıyor. Aslında bunları staj yapan arkadaşlar kesinlikle bilmeleri lazım. Bence meraklı olsunlar ve hani işi sahiplensinler cidden.
İşte ben bunu söylemek istiyorum. Okurken de bu arada ben hep şey derdim yani kendime mesela hani not ortalaması, benim not ortalamam 2.78 bu arada. Yani çok yüksek bir not ortalamasına sahip değilim ben ama yani arkadaşlarım vardı mesela 3.95. Şu an Aselsan'da çalışamıyorum ama mesela. Hani öyle şeyler de var. Hani not ortalaması her şey değil aslında arkadaşlar. Ben mesela büyük nasıl diyeyim mesela Koç Grup olarak baktığınız zaman ilk başta girerken not ortalaması soruyor ama çalışmaya başladıktan sonra bir yerde sonra sizi alırken kesinlikle not ortalaması sormuyor mesela. Aslında ben mesela not ortalamasını çok takardım. İşte nasıl olacak falan diye ama yüksek lisans düşünüyorsan ortalama kas. Ama düşünmüyorsan yani tabii ki faydası vardır bazı şirketlerde ama benim gördüğüm yani birkaç arkadaş, benim de çok çevrem geniş. Hani bu ana sanayiler bazında da olsun mesela diğer yan sanayiler bazında da olsun. Hani not ortalamasına çok fazla dikkat eden çok az yer var. Yüksek lisans düşünüyorsan tabii ki de yapman lazım. Ama böyle hani ölüp bitmemek lazım. Ben şeyi düşünüyorum hep. Mesela mülakatlarda şey oluyor. Tamam İngilizce konuşuyoruz bir şey ama hani İngilizce olarak sana şey soruyor mesela kendinden bahset diyor. Anlatıyorsun. Bir yerde bitecek o, anladın mı? Ama sen mesela üniversite zamanlarında gezip de bir aktiviteler yaptıysan mesela ben IEEE'de sponsorluk ve sosyal organizasyonun başkanıydım. Hani oradaki yaptıklarımdan bahsediyordum mesela böyle. Ya da ne bileyim gezdiğim yerler vardı mesela yurt dışına çıkmıştım ben işte. Hani onları falan anlatıyordum. Bu sürede uzuyordu. Senin de kendini gösterme fırsatın artıyor aslında. Hani üniversite sadece şey değil, ders çalışayım, dersleri geçeyim, okula gidip geleyim değil. Kesinlikle bir şeylere katılmak lazım, bir aktivitelerde bulunmak lazım. Mesela bence siz çok güzel bir şeyler yapıyorsunuz yani. Bu kesinlikle çok güzel bir şey.
Teşekkür ederiz.
Hem benim açımdan hem sizin açınızdan. Buralarda bulunmak bile bakın sosyal olarak buralarda bulunmak, insanlar bunun CV'ne bakıyorlar bu arada. Yani ben denk geldim. Benim mesela Hyundai'nin İK'sı bir arkadaşım var. Hani konuşuyoruz böyle arada. O da endüstri mühendisi bu arada. İK'da da çalışabiliyor <laughs> endüstri mühendisleri. İstiyorsanız yönlendirebilirim bunu da. Problem değil. Hani mesela onunla konuşuyoruz. Diyor ki abi bakıyoruz diyor yani ne yapmış, ne etmiş, sosyal hayatı ne. Mesela Erasmus kesinlikle bakılıyor. Ben 5 puanla Polonya'yı kaçırdım mesela bir soruyla. Çok üzülmüştüm. Hani şey oluyor. Onlara falan çok dikkat ediyorlarmış. Mesela not ortalaması dışında. Hani transkript her şey değil yani. Bunu aslında söylemek lazım arkadaşlara. Benim de şeyim yani gezmeniz lazım. Ben gezdim açık söyleyeyim. Ben çok gezdim. Hani üniversite okuyan arkadaşlar da kesinlikle boş vakitleri oluyordur. Yani özel durumlar hariç ama bence net gezmesi lazım insanın yani üniversitede okurken. Çünkü sonra zor oluyor. Bu gezdiğin şeyleri de mülakatlarda anlatmaya başlıyorsun. Bu sefer dediğim gibi o kendini anlatma alanın artıyor. Yani her yerden vurabilirsin aslında. Tıkandın mı başka bir konuya dön. Oradan devam et falan. Hani böyle şeyler de yapılabiliyor.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Ben çok teşekkür ederim beni buraya çağırıp da böyle şeyler sorduğunuz için. Yani ben çok mutluyum <laughs> kendi adıma.
<laughs>
Umarım siz de mutlu kalmışsınızdır.
Biz de çok teşekkür ederiz değerli katılımın için.
Rica ederim. Ne demek.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Endüstri 101 serimizin diğer videolarında görüşmek üzere.